Merhaba, bu bölümde S T M otuz iki F dört yüz yedi mikrodenetleyicisinin External Interrupt birimi ile e, gerçekleştirdiğimiz uygulamayı inceleyeceğiz. E, öncelikle External Interrupt yani harici kesmeden bahsetmek gerekirse, harici kesme birimi dışarıdan gelen, gelen sinyaller ile e, interrupt yani kesme üretebilen bir birim. Aynı zamanda bu sinyallerle diğer çevresel birimler için de eventlar oluşturabiliyoruz. Uygulamamızda e, External Interrupt birimini kullanarak e, S T M otuz iki F dört yüz yedi kartımızın üzerindeki dahili buton ile, yani mavi kullanıcı user butonumuz ile e, bir interrupt gerçekleştireceğiz. E, Butonumuza bastığımız zaman yine kartımızın üzerinde dahili olarak bulunan yeşil ledimizi tersleyeceğiz. Yani toggle işlemine tabi tutacağız. E, uygulamamız kitabımızda detaylı olarak anlatılmış durumda ve e, yine kitabımızda kodları da bulunmakta. E, ben kodlarımızı kartımıza yükleyerek başlamak istiyorum. Kodlarımızı kartımıza yüklerken buradaki led e, kırmızı yeşil kırmızı yeşil olarak e, yanacak. Yani bu da şu anlama geliyor. Bilgisayarımız ile kartımızın haberleştiği, yani e, kodlarımızın kartımıza gönderildiği anlamına geliyor. Şöyle detaylıca göstermek gerekirse bahsettiğim gibi mavi butonumuz. Butonumuza bastığımız zaman yeşil ledimiz yanıyor. Tekrar bastığımız zaman yeşil ledimiz sönüyor. Toggle işlemini gerçekleştiriyoruz. Bazı durumlarda bastığımızda e, mesela ledin yanmadığını görüyoruz. Bu da butonlarda oluşan arklardan kaynaklı. Buton arklarını da engellemek için yazılımsal olarak ve donanımsal olarak çözümler üretebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.